Şimdi konumuz bugünkü ne biliyor musun?
Ne?
Flüt çalma challenge. Yani en iyi flütü kim çalacak? Işıl mı yoksa yanında duran arkadaşı ayı mı? Ama çok dikkat et çünkü senden habersiz ben o ayıyı flüt çalma kursuna gönderdim. Bu arada destekçileriniz de var. Ayın destekçisi yavrusu, senin destekçilerin de bak hemen yanında duruyor. Tavşan ve sincap. Konuyu da söylüyorum. Flüt hangi konuda çalacaksınız? Yağ satırım, bal satırım.
Işıl'ın Pembe Dünyası. Merhaba arkadaşlar, şimdi ben Diğer kanalına hoş geldiniz. Bugün babam flütü getirdi, ayı da yerimi unutturdu. Ne yapacağım bilmiyorum. Babişkom söyle bakalım.
Evet babişkom, şimdi konumuz bugünkü ne biliyor musun?
Ne?
Flüt çalma challenge. Yani en iyi flütü kim çalacak? Işıl mı yoksa yanında duran arkadaşı ayı mı? Ama çok dikkat et çünkü senden habersiz ben o ayıyı flüt çalma kursuna gönderdim. Bu arada destekçileriniz de var. Ayın destekçisi yavrusu, senin destekçilerin de bak hemen yanında duruyor. Tavşan ve sincap. Konuyu da söylüyorum. Flüt hangi konuda çalacaksınız? Yağ satırım, bal satırım.
Tamam. <laughs>
Anlaştık mı? Her iki taraf da anladı mı? Işıl sen anladın mı?
Evet.
Bu arada iyi dinle beni. İki defa arka arkaya çalacaksınız. Yağ satırım, bal satırım mı? Tamam mı? En iyi kim çalacak? Ona sadece ben karar vermeyeyim. Arkadaşların yorum yaparken onlar da karar versinler, ne dersin?
Tamam.
Tamam. Senden sonra ayı çalacak o zaman. Önce sen başlıyorsun. Anlaştık mı?
Tamam heyecanlandım.
Bakalım ayı nasıl çalacak? Onu daha çok merak ediyoruz, öyle değil mi?
Hı.
Evet. O zaman heyecanlanmadan çalıyorsun. Dinliyoruz seni.
Tamam.
Wow, hiç şaşırmadan çok güzel çaldın Işıl. Vallahi ben çok beğendim yani, seni takdir ediyorum bu konuda. Gerçekten sen iyi öğrenmişsin okulda. Kim öğretti? Senin öğretmenin mi yoksa müzik öğretmeni mi?
Genellikle bizim öğretmen.
Kendi öğretmenin öğretti. Aferin Çiğdem öğretmeni o zaman. <laughs> Çok iyi öğretmiş. Bütün arkadaşlarım böyle güzel öğrendi mi?
Bazıları öğrenemedi yani. Ama öğrendi sayılır hepsi.
Hmm. <laughs> Tamam. Evet, şimdi sıra kimde? Ayıda. Şimdi ayıya geçelim. Bakalım ayı nasıl çalacak flütümüzü? Kursu güzel almış mı? Öyle değil mi?
<laughs> Çalabilecek misin?
Evet.
Nasıl çalıyor baba?
Işıl, ayı da çok güzel çalıyor değil mi?
Evet.
Allah Allah, bakalım. Sanki senin kadar çalıyor şaka maka.
Baba nasıl çaldı bu?
Babacığım, işte ben sana söyledim ya. Kurs verdim senden habersiz diye. Sen inanmıyordun galiba bana. <laughs> Evet. Artık bundan sonrasına arkadaşların karar versinler. Kimin daha iyi çaldığına. Tamam mı?
Tamam.
Ben şimdi arkadaşlarını etkilemek istemiyorum. O yüzden hani sen mi o mu daha iyi çaldığına arkadaşların karar verse bence daha iyi olacak. Öyle değil mi?
Bence ikimiz de.
Ama yine de alkışlayalım mı ayıyı? Ayıcık, teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel çaldın. Aferin sana.
Annem bir öpücük.
Hadi bakalım bay bay yap arkadaşlarına. Ayıyla beraber yapın tabii artık yani. <laughs>
Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Videomu da paylaşırsınız çok sevinirim. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
<laughs>
Denizin gözleri yok. Anne nerede?
İçinde balıklar var, yengeçler var ya. Onlar işte denizin gözleri oluyor aynı zamanda.
Deniz benim şeyimi ciğer sevmem. Bana bayağı değil miydi?
Ne oldu? 1600 ropa oluyor Işıl'ın.
Al üzüntü.
Komik suratlar mı? Elsa da olmuş.
Hey!
Evet, ayı geçiyor size. Ne çıktı içinden?
Ay, bu acıyı şimdi fark ettim baba. Ağzım yanıyor ya. Sizin için hazırladığımız bu güzel videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Wow, sizleri görebiliyorum. Ay, <laughs> eyvah.
Yeni videolarımı önce sizin görmeniz için abone olmayı unutmayın.
Isırdı galiba timsah.
Hoşçakalın. Zaten ya da yanacaksın.
Sağ eliniz yeşil. Ya Rabbim.
Yazışmak istiyorum. Önce bitirmek istiyorum. Bye bye. Bye bye.